Arkadaşlar, korku filmi önerileri çekmek istiyorum. Hmm, Bunu kimsenin istememesi umurumda değil. Ben yine de korku filmi önerileri çekeceğim arkadaşlar. Ee, ilk olarak birinci film It Pennywise, Katil Palyaço'nun filmi arkadaşlar. İkinci film Samara Morgan. Süper bir film arkadaşlar. Kesinlikle izleyin. Üçüncü filmimiz Kiki. Kiki, Laneti Cin. Dördüncü film Kara Dedeler Olayı. Bunu e, yer vereceğim videomda da bir tane. Beşinci film Kabus veya Korku Evi. İkisini de aratın arkadaşlar. Arasında kaldı. Altıncı film Ölüler Yükseliyor. Çok güzel bir zombi filmi. Kesinlikle izleyin arkadaşlar. Yedinci film Annabelle arkadaşlar. Çok güzel bir film Annabelle. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Slenderman arkadaşlar. Zaten bunu kanalımda da yer veriyorum. Sekizinci numarayı açıklamadan beğenip bana abone olursanız çok mutlu. Hayalet Avcıları.